Dikkatli ol Selin. Kendine de Osman'a da dikkat et.
Ne diyeceğim?
Baban ne yapıyor?
Görüşmeyeceğim artık.
Bir şey mi oldu?
Bizi mahvetti, daha ne olsun?
Selin niye öyle söyledin?
Onun bencilliğinden. Her şey bize yaptı. Halbuki ben hep senin geri dönmeni bekledim Fransa'da. Keşke beklemeye devam etseydim. Bütün bunlar olmasaydı. Boş ver.
Biz yine kavuşacağız. Sen yeter ki dikkatli ol. Ben her şeyi halledeceğim.
Nasıl Kartal? Ne zaman kavuşacağız?
İnanmıyor musun bana?
İnanmıyorum. Ama sanki elimden hiçbir şey gelmiyor senin için. Bir şey yapamıyorum.
Sabırlı olacağız. Sen iyi ol, benim için daha büyük bir şey yok.
Benim için var. Bir şey söyle.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim ama şimdi değil. Biraz sabret. Ne olur. Sabırlı ol ve bekle. Emre yalnız bırakmaz seni. Dışarıya çıkacağın zaman Emre'yi ara, tamam mı? Ne oldu? Selin.
Ben sana yalan söyledim.
Selin yapma. Öldürme beni Allah aşkına.
Affet beni. Kartal.
Ne söyledin? Ne yalanı?
Osman senin oğlun.
Mecburdum. Beni bağışlamasan da anlarım. Ama mecburdum. Senin oğlun o.
Neden? Neden yaptın?
Mecbur kaldım. Affet beni, affet. Affet Kartal, affet.
Burada mı?
Baba, bu ıslanıyor yağmurdan.
Heh. Anası da gelmiş Osman'ın.
Osman'cığım hadi gel. Babaya daha fazla bekletmeyelim. Gel.
Selam söyle babaya, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kartal, ben seni çok özledim. Sen de beni özledin mi?
Çok. Çok özledim.
Arabam kırıldı ya gene.
Yenisini alırız.
Alalım, daha büyüğünü alalım. İçi yemyeşil, üstü de yemyeşil, her yeri yemyeşil.
En büyüğünü alırız.
Tamam. Kartal, sen benim babam mısın?
Annem öyle söyledi, babamsın. Yaşasın Kartal benim babam. Sen hep burada mı kalacaksın?
Hayır, geleceğim.
Ne zaman?
Yakında
Şimdi gel.
en büyük arabayı bulayım, geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. En büyüğünü.
Tamam.
Yürüyüş bitti. Ben seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Tamam. Unutmayacağım.
Özür dilerim.
Dileme, düzelecek her şey. Dikkat edin kendinize, tamam mı?
Seni çok seviyorum. Çok.